Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf Fen Bilimleri dersine ait ampullerin bağlanma şekilleri konusunu işleyeceğiz gençler. İlk olarak ampullerin seri bağlanmasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ampullerin tek bir kol üzerinde uç uca eklenmesiyle oluşan bağlanma şekline seri bağlama diyoruz arkadaşlar. Alt kısımdaki şekillerde görmek istersek eğer, bakın burada ikinci şekilde ikinci ve üçüncü numaralı ampullerin bu şekilde yan yana bağlanması seri bağlanması olarak adlandırılır. Ya da bir diğer şekil üzerinde bakmak istersek dört, beş ve altı numaralı ampullerde yine ard arda yani yan yana sıralanmalarıyla tek bir kol üzerinden gelen akımın üzerlerinden geçmesi seri bağlama şeklinde ifade edilir gençler. Seri bağlı devrelerde ampul sayısının artması ampullerin parlaklıklarını arkadaşlar azaltır. Çünkü pilden gelen enerjiyi ampuller kendi aralarında paylaştıkları için her bir ampul üzerine düşen enerji azalır. Bundan dolayı parlaklık da azalır arkadaşlar. Ancak ampuller özdeş oldukları sürece parlaklıklarının birbirleriyle aynı olduğunu söylemek mümkün. Peki bize yukarıda arkadaşlar üç tane şekil verilmiş ve buradaki parlaklıkların sırasını görmek istersek aslında burada da yazdığım gibi en parlak bir numaralı ampul. Çünkü burada pilden gelen enerjiyi sadece bu ampul ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıyor. Daha sonra ikinci ve üçüncü kendi aralarında eşit ancak birden daha az. Çünkü burada pilden gelen enerji bu sefer iki ampul arasında paylaştırılıyor. Buradaki dört, beş ve altı numaralı ampullere bakacak olursak bunlar da kendi aralarında eşit ancak bir diğer bir, iki, üç ve bir numaralı ampullerden çok daha az enerjiye ve parlaklığa sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, bir diğer bağlanma şeklimiz paralel bağlanma. Paralel bağlanma ise ampullerin birer uçları bir noktada, diğer uçlarında ise farklı bir noktada birleştirilmesiyle oluşturulan bağlanma şeklidir arkadaşlar. Yine burada gözlemlemek istersek bakın ikinci ve üçüncü numaralı ampuller ne yapmış? Alt alta sıralanmış. Her birindeki kollar birbirinden farklı. Yine bir diğer şekilde bakmak istersek dört, beş ve altı numaralı ampullerin yine farklı kollar üzerinde olduğunu gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Paralel bağlı devrelerde gençler ampul sayısı artsa ya da azalsa bile ampullerin parlaklıkları değişmez. Çünkü her birine gelen enerji farklı bir koldan geldiği için E, bir diğer ampulün eklenmesi ya da çıkarılması ampul parlaklıklarında bir değişim meydana getirmez. Yine bu üç şekil üzerindeki ampullerin parlaklıklarını tartışacak olursak her birinden e, gelen bu pillerdeki enerjiyi hepsi ayrı ayrı kullandığı için arkadaşlar bütün piller, daha doğrusu ampullerdeki parlaklıkların eşit olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz ampullerin seri ve paralel bağlanmasını kendi arasında karşılaştırmak istersek, ampullerin seri bağlanmasında ana kolda oluşan akım her bir ampul üzerinden aynen geçer arkadaşlar. Oysa paralel bağlamada ana kolda oluşan akım ayrılarak ampullerden geçer. Ampullerden birinin teli koparsa seri bağlamada diğer ampuller ışık vermez. Çünkü tek bir kol üzerine geçtiği için seri, e, seri bağlanmış bu devre tamamlanmamış olur. Oysa arkadaşlar paralel bağlamada e, tel, tel kopsa bile ya da ampullerden biri çıkarılsa bile yine diğer ampuller ışık vermeye devam eder. Çünkü her birinin hatırlarsanız e, telinin farklı olduğunu gözlemlemiştik. Seri bağlı devrelerde ampul sayısının artması parlaklığı azaltıyordu enerjiyi paylaştıkları için. Paralel bağlamada ise arkadaşlar ampul sayısının artması veya azalması parlaklığı değiştirmez demiştik arkadaşlar. Evet gençler, ampullerin bağlanma şekillerinden kısaca bahsettik. İsterseniz birkaç tane soru üzerinde kısaca tartışıp e, konuyu pekiştirebiliriz. Yukarıda arkadaşlar bizlere K, L, M ampullerinden oluşan bir devre verilmiş ve ampullerin özdeş olduğunu söylüyor soru bize. Buna göre parlaklıkları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Gençler, akım bildiğiniz gibi pilin artı kutbundan çıkıp bu şekilde kollara ayrılıyor ve ne yapıyor gençler? Eksi kutbuna geliyor. Burada bizden parlaklıklarını sıralamamızı isterse L ve M ampullerin parlaklıklarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ikisi birbirine paralel bağlı. Ve buradan gelen akım arkadaşlar kolları ayrıldığı için K bütün akımı kendisi alırken L ve M akımı paylaşır. Bu yüzden bütün akımı K aldığı için K'nın parlaklığı daha fazla. L ve M birbirine eşit ve K'dan arkadaşlar küçük olmalı. Bu durumda cevabımız da B şıkkı olmalı diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım isterseniz gençler. Yukarıda verilen ifadelerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Ayşe sınıftaki üç lamba seri bağlanmalıdır. Ali seri bağlı ampullerde ampul sayısı artsa bile parlaklık değişmez. Arkadaşlar Ayşe'nin söylediği ifade yanlış. Çünkü lambalar seri bağlandığı zaman ve lamba sayısı arttıkça parlaklık azalıyordu. Bizler sınıfta e, loş bir ortam istemeyeceğimiz için Ayşe'nin söylediği ifadeyi doğru kabul edemeyiz.
Ali ise seri bağlı ampullerde ampul sayısı artsa bile parlaklık değişmez demiş. Bu ifade de yanlış arkadaşlar. Çünkü seri bağlı ampullerde, pardon seri bağlı e, devrelerde ampul sayısının artması parlaklığı azaltırdı arkadaşlar. Bu durumda her ikisi de yanlış olacağı için cevabımız Denizli şıkkı olmalıydı gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ampullerin bağlanma şekillerinden bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.